Aa, elinizde ne var?
Sürpriz yumurta.
Birlikte açalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Çok eğlenceli. Adı ne bunun?
Kitty.
Kiddy. Hadi açalım. İlk Erdem açsın bakalım. Oo. Çikolatasına bak şunun. İlk önce çikolatasının tadına bak. Erdem ısırarak aç hadi. Oo, nasıl tadı? Çok mu güzel? Hadi o zaman e, şöyle çikolatalarını şunun içine koy. Çikolatasını ver bana.
Şimdi benimkiler.
Dur sürprizini açalım. Bakalım sürprizinde ne var. Ver bakayım, ben bir açayım istersen.
Abla ben delikten gördüm.
Efendim. Hadi Erdem onu açana kadar sen de paketini aç bakalım.
Abla ben delikte sürprizleri gördüm.
Hmm, bak aç bakalım. Oo, bak aç aç aç. Evet.
Benimki de aynı.
Erdem açabildin mi? Açamam şöyle. Hadi tadına bak bakalım.
Benimki de, benimki değişik bir şey olabilir mi sürprizim?
Bilmem, hadi bakalım. Isır şöyle ham diye. Isır bakalım. Oo. Hadi çikolatasını açalım şöyle. Ben de tadına bakayım. Hmm, çok güzelmiş.
Güzel mi?
Ay dur, aç çikolatasını. Çikolatasını şuraya koy. Erdem açamıyor. Gel ben bir açmayı deneyeyim. Aa, açtım. Hadi bakalım. Ela da çikolatasını yesin.
Araba çıktı.
Araba mı? Aa, Erdem bu arada bunu yedin mi? <laughs> Erdem yemiş. Aa bakalım. Burada kurulumu var. Hadi arabayı yap bakalım sen. Ela hadi sen de ye çabuk. Bence şu an şöyle bak kıralım. Heh bak. Gel gel. Gel şuraya koy bakalım. Hmm, aç ağzını bakalım.
Aa,
Aa dur dur dur. Ay şuna bakın, çok güzel. Tadı nasıl Ela bu arada, beğendin mi? Zaten beğenmese yemezdin değil mi Ela?
evet.
Ellerime bakın. Hep şey oldu.
Benim de oldu.
Hı hı.
Ben açabilirim. Geri kapatacağım.
Ben açmıştım ama.
Üç tane tekerlek çıktı ama bir tanesi dışarıda duracak.
Bir tanesi galiba kaybolursa mı diye. Galiba o yüzden. Bakalım şöyle. Hmm, altı boş böyle. Bakalım bir sürelim nasıl oluyor. Dur.
Ha, bu arada benim ne çıktı biliyor musun?
Wow. Uhu. Gri renkli. Ela sana ne çıktı? Aa, bu ne? Bu neydi Ela?
Gıngırk.
Evet, <laughs> Erdem'in ağzında yine çikolata var. Bu kadar mı Ela?
Abla,
Aa, Ela'dan bir tane şey çıkmış. Bu ne, renk mi değiştiriyor?
abla yengeç biliyor musun o?
Şöyle ne oluyor bunu anlamadım ben. Hmm.
Hiçbir şey anlamadım bu arada.
Anne o benim yengeçim.
Ha dur. Şöyle düz durdurmaya çalışıyoruz bak. Anladım şimdi bak. Şöyle şöyle yapıyoruz bak. Düz durdurmaya çalışıyoruz.
Ben ne yapacağım?
Hayır, ters koyacaksın ilk önce. Şimdi şuradan şöyle zıplatacaksın. Yap bakalım.
Hop.
Aa durdu işte. Ela sen de yap bakalım. Hadi. Şöyle pıt yap.
Ya çikolatamı aldı.
<laughs> Çikolatasını aldı. Şu an çikolata kavgası başlatmayın. Hadi bakalım. Zıplat. O Ela da yaptı işte.
Artık ben kocaman olmuşum.
Evet, kocaman olmuşsun.
Abla olmuşum. Senin gibi abla olmuşum.
Sen zaten büyüksün Ela. Şöyle bakın. Şöyle hop. <laughs> Çok güzel. Bu arada bu arabasını kaybetme Erdem. Bu arabasını kaybetme.
Abla bu, bu, bu açtığım şeyi
Efendim?
O zaman bunun
yüklesene.
Tamam, bekle.
içinde dursun bu. Oynarken çıkarırım.
Evet, Ela'nın böyle yengeci var böyle gördüğünüz gibi. Hoppa. Çok bence değişik bir şey. İlk anlayamadım ama sonradan anladık.
Benim pa benim zıplayan yengeçim var artık.
Evet. Ela'nın zıplayan yengeci, Erdem'in de böyle gri bir arabası var.
Ben ellerimi yıkıyorum.
Ela'nın ellerine bakar mısınız? <laughs>
Oo, bakın. Bir tane tekerleği içinde.
Bakalım. Göster şöyle bize de. Evet, şöyle içine koymuş.
Ama düşmüyor.
Aa düştü. <laughs> Düşmüyor dedi ki düştü.
Bu da yedek galiba.
Abla ben ellerimi yıkamaya gidiyorum.
Efendim. Tamam, koş ellerini yıkayıp gelsen.
Çu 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 çu.
Biz de burada Erdem'le oy bunlara oynayalım.
Bu açılmıyor mu?
Hop. Şöyle hop.
Buna ka kamyonu açılmıyor mu abla?
Bilmem. Bence açılmıyor. Dene bakalım.
Şunu yapalım.
Açılmıyordur.
Hop. Yes.
Hadi sıra bende.
Durdurdum ben.
Ay zıpladı. Hop. Aa durdurdum.
Bir daha yapacağım ben. Hop.
Durdu. Üçte bitsin hadi. Ben hop. O duruyor. Hep duruyor bence bu.
Ama ama bu dik durdu.
Hmm, sayalım mı? Bence sayalım ya. Ela yıkamış bu arada ellerini.
İki iki.
Hadi bakalım. O üç. üç iki.
Üç.
Yaptım. Vallahi yaptım.
Üç üç.
üç üç oldu. Ela sen de yap bakalım. Ela da yaptı. Sen de yap. Hadi bir daha yap bakalım şöyle.
Ah!
Hop. Hadi yap.
Bu
Hadi üç, iki, bir. Aa olmadı Ela bu sefer. Hadi bir daha. Şöyle tutalım. Heh. üç, iki, bir. Olmadı. Bir daha. Şöyle yapabilirsin bak. Hemen şöyle bak. Pıt. Ay olmadı. Pıt. O olmuyor. Pıt. Oldu işte. Hadi sen de yap bakalım. üç, iki, bir.
Oldu işte. Hadi bir daha.
Abla yengeçler geliyor geliyor bize. Sonra elinde böyle
Evet, kıstırıyor değil mi?
tam diye ısırıyor, sonra çok acılı mi?
Evet, öyle oluyor. Bak şurada şu yengecin böyle kıskaçları var ya, onlar şey yapıyor böyle, Ela seni bak. Hemen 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 diye geliyor. Hemen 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 gidiyor.
Ay ay yüzüm kızardı.
Geliyor yengeç, yakalayacak seni. Gel buraya. Yakalayacak yengeç, gel.